Is the future.
Adamlar var.
Evolution.
Dikkat et! Ya dikkat et! Allah belanı
This is the future.
Hile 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 hile.
versin ya!
Yok yok. Hem vurdu adamı hem öldü. Yürü kurtaran adam. Hayır hayır.
Sultan Murat Yaylası'ndan mı öldü?
Korona çıktı he.
Yok yok Arda, korona var orada.
Abi Ya orada durmayacağız yenge, orada durmayacağız.
Dikkat.
Oraya sadece böyle gezerken ara.
Durmayacakmışız. Arabalan gezecek.
Orada durmayacağız ya.
Biz gideceğiz, ıssız yerde yapacağız yani, anladın? Sen et sözü verdiydin. Niye bizi tavukla kandırıyorsun?
Tam ya
Yok yok Arda, tavuk ızgarayı sever. Ama iyisi olsun ha.
tavuğu ben yerde bilirim inat yaptığını. Tavuk yiyeceğiz, tavuk. Tavuğu bile ayırtmışsın. Ha böyle canlı kanlı.
Öyle
Tavuk mu? Ya oğlum dağa çıkacağız, bize tavuk yedireceksin değil mi? Ya sen harbi at ağzısın ya.
Abi sadece daha tavuk yiyeceğiz ama farklı şeyler de yapacağız. Sadece tavuk tavuk değil yani.
Ne yapacağız farklı şeyler? Farklı şeyler yapacağız, ne yapacağız?
Ya çıktığımız zaman diyeceksin ki yani Arda gerçekten gezdiğimizden bir şey anladık diyeceksin yani, anladın mı?
Hayırdır?
Gezdiğimizden bir şey anlayacaksın. Karıştırma daha orayı.
Ben de ananı satayım, bak koşan var.
Adamlar var, adamlar var abi. Neyse.
Var mı la daha?
Diyorum.
Arda,
Ama hatun şimdi dağa çıkmışız, dağda şimdi o.
Ne yenge ne değil, ne yenge ne değil?
Diyor ki
Vururum mu onu değil?
diyor ki dağa çıkı değil, rakı mı içeceğiniz orada?
Kasım bitti mi? Kasım bitti mi?
Yok hayatım, ne rakısı ya?
Şey olay yok.
Araba kullanacağız, deli misin sen?
O olay yok bizde.
Öyle şey olur mu ya? O arabayla dağdan aşağı geleceğiz, ne rakısı ya?
Yok yok.
Şaka şaka, yok. Yok vallahi yok.
Arda yalvarıyorum sana bak. Hiç sevmediğim bir şeydir ama. Bunu bir içir bakayım neler dökecek ağzından.
Korkma, sönmez bu şafaklarda.
Aha sen şimdi naneyi yemedin mi Tuncay abi? Sen şimdi naneyi yemin ediyorum naneyi yedim.
Hayatımda ağzıma sokmadığım şeyi bana şey ettirmeyin. Cenab-ı Allah beni bir yerden yere vurur abi, böyle der ki kulum sen bu zamana kadar sokmadıydın onu ağzına.
Ya o
Hayır. Abi bir daha burayı uzatma attım ha, burada bir şey daha var, vurmayın.
M4 kullan var mı ya?
Oğlum bugün ne kadar çok bot.
Aa sen nasıl? Oo Tuncay abi fişeğe gel baksana nereye düştü.
Ya salak salak vallahi mı lan?
Gel bak Allah aşkına fişeğe nereye düştü.
Nasıl düştü oraya oğlum?
Gel. Burada attım, buraya düştü.
Nasıl buraya düştü?
E gel de bak da, gel de gör. Gel bak gel fişek nereye düştü gel.
E ne olacak şimdi? Aa, oğlum niye oraya attın onu?
Ne düştü? La oraya niye atayım fişeği? Ha burada havaya attım, oraya düştü.
Ha burada onu havaya atarsın, ha buraya düşüyor mu?
Ha buraya düştü ha.
Ya bırak Allah'ını seversen Arda ya. Mantıklı bir şey de bana ya. Öyle bir saçmalık olabilir mi Arda ya?
Ya inanmıyorsun bana.
Ben gibi adam fişeği zayiat eder mi?
Serhat Taş baba millete yanaşmayın diyorsun ama bizim senin gibi işimiz yok ki, her gün en az 20 eve giriyorum, Allah bizi korusun. Amin. Serhat o zaman kardeşim eldivenlerini, maskeni anlatabildim mi? Kolonyağını cebinde, kolonyağı cebinde. Ne bileyim eldiven, maske, bunları aman aman bakın o maskenin önüne yapışıyor bu. Onu bir daha böyle elinle tutup da ağzınıza, yüzünüze, gözünüze şu maskenin ön tarafını elinizden geldiğince tutmamaya çalışın.
Sana bir kişi yazacağım onu banla.
Araba var, araba var, araba var, araba var, araba var.
Var var tamam, gidin gidin. La git git.
Tutmuşlar tutmuşlar abi, yok tepeye falan çıkmışlar.
Adam var, adam var, adam var.
Almışlar, güzel almışlar orayı. Bir bakalım ha buradan da ona göre oynayalım.
Yarınki yayında da aynısını yaparsa bildiğini
Araç geliyor.
Araba, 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 araba.
yapar.
Tamam. Güzel.
Yemin ediyorum öyle vurdum ona. Bakayım da bakayım.
Hızlı hızlı al abi.
Oğlum nereden atıyor ki?
Drop'un orası, drop'un orası.
Arabayı <clears throat> alalım da az bir yanaşalım ha Rasimlere şey Arda.
Watch out!
Ne zaman gideceksin?
Alıyorum, bir saniye bekle.
Bir pazar.
Bak şu bu araba iniyor Rasim. Hiç gösterme.
Bir gün de ailenle vakit harca. Gündüz uyuyorsun, gündüz uyuyorsun.
Tamam cumartesi günü.
İndiler, indiler.
<clears throat> Tamam cumartesi günü.
Akşam iş yapıyorsun.
Tamam cumartesi günü.
Ondan sonra da karı rıvrı bey.
Tamam cumartesi günü.
Çayın eşi veya adam var.
Var.
Hangi biri gelir?
Ama Allah rızası.
Ağacın arkası. Şu ağacın arkası.
Düşman görüldü.
Ne vurdular bana be?
Oğlum ya yemin ediyorum oyuna konsantre olamayırım ki. Kit ne kadar var? Aldınız mı onlardan kit? Ya zaten 4 kişi kalmış ya.
Git al.
Gelen var gelen. Oğlum abi tepeyi alalım bari tepeyi.
Arka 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 arka.
Oo.
Arka tepe bir yerden sıktı ha. Rasim abrayı alabilir miyiz?
Enemies ahead!
Abrayı almamız lazım. Bir tık aşağıdan sıkıyor onlar.
Enemies ahead!
Aşağıda drop atmışlar.
Gördüm gördüm gördüm.
Enemies ahead! Marked a location.
Gördüm, dörtlü bunlar, dörtlü bunlar.
E ben de vurdum oğlum ya.
Mükemmel.
Ananı satayım. Vurdum gene adam düşmedi.
Alttan oynuyorum ben. Araba.
Alt alt.
Sessiz sakin.
Araba.
Oo dikkat dikkat hile. Ya Allah belanı versin ya.
Oo, hile, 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 hile. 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 Mesela.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya adinin şerefsizin evladı ya. Ya ve bu adam banlanmıyor ya. Ve bu adam banlanmıyor ya. Kıyafetlere bak, çantaya bak ya. Bak şimdi bak. Arbalet var adamda la. Arbalet M762 bakın bakın arkadaşlar. Bak. Dürbün açmıyor ya.
Ya Allah'ınızı severseniz uşaklar. La bir bakın Allah rızası için ya. La Allah rızası için iyi bakın ya. Ya siz Allah rızası için iyi bakın ya. M762 ve arbaletle dolanıyor ya. Skop açmıyor skop ya bak. Abi yok böyle bir şey. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Küfür de edemiyorum. Buz M4'üm var. Şimdi buz M4'üm olmasa küfürün öyle güzel. Abi adamın ne ID'si, kimi report ediyoruz şimdi biz? Report ettiğimiz adamın ID'si de çıkmıyor. Bu nasıl bir sistemdir? Bak şimdi bak. Kimi biz bildiririz? İsim görebiliriz. ID'si de yok adamın ya. Göre şikayet incelendi deyip bir daha bildir diyelim. Kimi bildiririz ki abi? Ne IP var? Ha isim çıktı şimdi. Şimdi ismi çıktı. Az bir dakika ya, ben bu adama bir bakacağım ya. Dur bakalım. Bu oyuncu daha önce rapor ettin diyor. Bakalım abi. Ya yemin ediyorum ya. Böyle bir şey ya. Bu nedir? Win win sayalım değil mi baba? Sayalım anasını satayım. Aynen abi. Verelim buna bir win'i bakayım. Win anasını satayım. Fethi oldu. Ama bayrağımızı açamadık ya. O şeyimizi, bir şehveti bıraktı bizde ya. Ya at ağzı şerefsiz ha.
Chatte ne oldu ya?
Yemin ediyorum. Az bir dakika. Aha bu işte. Bak. Bu muydu acaba ya? Aynen bu. Bu çantasından anladım abi. Bu. Kariyer sonuçları, istatistikler.
Yok abi o değil, o değil.
Bu.
O değil, o değil.
6.16'da.
Mumyalıydı abi.
He?
Mumyası vardı,
Kariyerine bak abi.
Tamam mumyası vardı da bu ama bak.
mumyası vardı.
Kariyer sonuçlarına bak.
Çantası bu. Çantası bu. Bayrağı yok da aha da.
Allah.
Ha bak bu. Bak popülerlikleri de gizli. At bak çantası buydu. Tamam mumyası var da işte bu.
Çantadan almıştır o mumyayı falan o.
Hmm.
Mumyayı şeyden almış.
Çantadan falan almıştır, öldürdü.
He. Bak 6.16. Ya.
Tuncay abi ben çıkıyorum.
Alın o zaman bura abi. Bu bir daha buradan. Abi.
Burak gitti.
Size hayırlı geceler.
Arkadaşlar ben şimdi size bunun ID numarasını vereyim abi.
Görüşürüz.
581.
Görüşürüz.
Arkadaşlar hileci report.
Beto'yu arayayım mı, gelsin mi?
Yok mu Burak, yok mu? Burak'a söz verdik.